Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün BUSE'nin hesabı çalınmış. Sanırım PK XD hesabı çalınmış. Bir bakacağız, eğer oynarsa kızacağım. Eğer çalan kişi. Ayrıca hesap çalınmış ya. Şimdi hesabını kurtarmaya çalışacağız. Ama nasıl kurtaracağız? Onu da bilmiyorum. Şimdi yanıma giderse inanmayacağım ama. Şimdi derse bir şey derse bakalım. Oyunda mı? Heh, bu oyunda. Arkadaşlar BUSE'nin hesabı çalınmış. Ay arkadaşlar BUSE'nin hesabı çalınmış ya. Ben de alayım da. Dur, petlerinin ne oldu diyeceğim. Petlerin ne oldu dedim. Kaydediyorum. Ay yaş kafasım arkadaşlar. Dur neşeli acık diyeyim. Ne? Çalındı nasıl diyeyim? Ya üzüldüm, bir dakika. Ben bu hediye vermek istiyorum.
Şimdi çok güzel petler vereceğim ben Buse'ye arkadaşlar. Şimdi bak bunları vereceğim. Hatta şunları bir vereyim. Yani tüm değer petlerimi veririm. Çekiliş için olmuyor. Ha, gotik keçi çekiliş için de dur unuttum. Çekiliş için olanlar ne vardı? Bir dakika, bir kafam karıştı. 9 kişilik çekiliş var ama şimdi bir blob vereyim. Bir binek Z panter verecektim. Bir efsanelerden veriyorum ben. Bir bunu vereyim. Bir de şuradan vereyim. Bunu vereyim. Verelim bunları. Nasıl oldu ki? Nasıl oldu? Ya Buse ya. Petlerim sana kurban olsun. Ama bazı çekiliş için de veremiyorum da. Ay nasıl oldu ya? Şunu alayım ben. Hesabı çalmış arkadaşlar. Bu aralar zaten bir garip çalıyor. Kanalım kapanıyor neredeyse. Kim yapıyor bunları? Bu şimdi inandın mı? İşte ben bu videodan sonra bir tane bu zincirine hesap açacağım. Hesabını kurtaracağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.